Bazın sansör. Ben de yapacağım. Ya. Gelin de işte bakalım. Gelin de, şey, <laughs> de çekin. Çek çek Youtube'a koy. Beni koyamazsın Koy koy koy. Allah'ım ile ama bıçağı Elimde keserim seni. Şimdi izleyeceğim abi. Şey mi? Ben oldum bu Ona göre. Bu ne boğazımdan geçiyor. Tarkan değil. Ömür günü boru sabaha Ben hiç Benim bir zaten. Bir daha çekmesin. Dur bana bizim çektiğini. Dur yeter, Dur.